Vahit Ballıoğlu var mı?
Hayır, mantı ve çiğ böreğimiz var ama daha açmadık.
Kendisi yok mu?
Bizde yalnız mantı ve çiğ börek var. Kendisi diye bir şey satmıyoruz.
Hoş geldiniz, buyurun.
İyi günler. Vahit Ballıoğlu ile görüşecektim.
Ay daha açmadık diyorum, bir şey anlamıyor bu.
Benim, buyurun.
Vergi levhanızı görebilir miyim?
Tabii, bekleyin.
Affedersiniz. Bu neydi?
Dükkan kendinizin mi?
Neydi? Kiralık.
Dükkanımız yok ama evimiz var çok şükür.
Ev size mi ait?
Ev dediğin bir fakirhane işte.
Aa, 3,5 katlı. Bir katında kendimiz oturuyoruz, diğerleri de kirada.
Kıt kanaat. Geçinip gidiyoruz işte.
Niyeymiş? Hiçbir eksiğimiz yok, çok şükürler olsun.
Zeliha, servet beyanın bittiyse bizi bir kahve yapar mısın?
Kahve kalsın. İçeriğini okuyunca bizi ararsınız.
Kimmiş?
Çok mühim biri.
Vergi memuruydu herhal. Cezamı yazdı niye?
Allah korusun, ne yaptık ki ceza yazsın?
Kırmızı ışıkta geçmiş olmayalım.
Ben bakamayacağım Zeliha.
Ben de. Diyorum sabahtan beri. Bugün bir şey olacak diyorum, diyorum, diyorum.
Ben bakarım aa.
Kaç para cezaymış?
Bir dakika bakıyorum.
Vergi dairesi yazıyor mu?
Evet, Kuşadası diyor.
Ne? Daha Kuşadası vergi dairesine mi yatıracağız?
E ceza işte, 25 milyon yatıracaksınız diyor.
Oh, ucuz kurtulduk.
Ceza olarak da iki kişi bir hafta Kuşkuş Otel'de tatil yapacaksınız diyor.
Zeliha, Esnaf Koruma bilmem ne derneği. Vergi numaralarına göre piyango çekmiş. Biz kazanmışız bir.
Ne diyorsun sen Vahit'im?
Vallahi 25 milyon yatırırsak iki kişi Kuşadası'nda bir hafta tatil yapacağız bir.
Aa!
Ay, siz bir haftayla kurtardığınıza dua edin.
Ay çok
Ya müebbet tatil yaptırsalardı? Aa, şapkası adamı unutmuş.